Merhaba arkadaşlar. Makine öğrenimi derslerimizin bu videosunda akıllı ev projesi yapacağız. Akıllı evimizde iki tane aracımızı kontrol edeceğiz. Bunlar bir tanesi kapı, bir tanesi lamba olacak. Biz herhangi bir metin yazdığımızda bizim makinemiz bunu algılayacak ve uygun işlemi yerine getirecek. İlk önce projemizi oluşturmamız gerekiyor ve bunun için ilk önce bir hesapla giriş yapmamız gerekiyor. Machine Learning for Kids sitesine giriş yaptığımızda projeler sekmesinden yeni proje ekle diyerek proje bilgilerimizi oluşturacağız. Proje adı yazan yere akıllı ev yazıyoruz. Uygulamamızın ismini bu şekilde koyabiliyoruz. Tanımak yerine de metin yazacağız. Burada arkadaşlar farklı dil yazan bir yer var. Machine Learning sitesinde Türkçe dil desteği olmadığı için şu an için farklı dil olarak kullanabiliriz. Yaratmak diyerek projemizi oluşturuyoruz. Artık projemiz oluştu. Bunun içerisine gerekli olan verileri gireceğiz. İsmine tıklıyoruz ve 3 tane bölüm geliyor. Train, öğren ve test ve yapmak olarak 3 tane bölüm var. Birincisi train arkadaşlar. Burada biz makineye verilerimizi giriyoruz. İkincisinde bunu makineye öğretiyoruz. Üçüncüsünde bunu Scratch ile uygulamaya dönüştürüyoruz. Train diyorum. Karşıma boş bir alan geliyor. Yeni etiket ekle diyerek gerekli olan etiketleri ekleyeceğim. Şimdi bizim iki tane aracımız var dedik. Ne bunlar? Bir tanesi lamba, bir tanesi kapı. Şimdi lambanın iki tane etiketi olabilir. Birincisi lambayı açmamız için gerekli olan metinler. İkincisi lambayı kapatmamız için gerekli olan metinler. İlk olarak lambadan başlayalım. Lamba aç diyorum arkadaşlar. Türkçe karakter kullanmıyorum. Ekle dedik. Birincisini ekledik. Devam ediyorum. Yeni etiket diyorum. Lamba kapat diyorum. Yeni etiket. İkincisi kapıydı. Kapıyı aç. Ve de kapı kapat. Türkçe karakter kullanmamaya dikkat ediyoruz. Boşlukları da kendisi burada alt çizgiye dönüştürmüş. Boşlukta yazmadan da kullanabiliriz. Şimdi bunların içerisine örneğin lamba aç diyebilmemiz için gerekli olan metinler neler? Yani bir lamba ne şekilde açılabilir? Veya bizim yazdığımız metinlerden makine ne anlayacak ki lambayı açacak gibi örnekler kullanabiliriz. Altında örnek ekle diyor. Örnek ekle dediğimde buraya gerekli olan metinleri yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya ne yazacağız? İçerisi çok karanlık diyebiliriz. Ne yapacak? Bizim bilgisayarımız, makinemiz bunu duyduğunda lambayı açacağını anlayacak. İçerisi çok karanlık dedim. Birinci metnimi yazdım. Devam ediyorum. Ne kadar çok veri girerseniz makine o kadar çok iyi kontrol yapar. Devam edelim. Biz hepsine 5 tane örnek gireceğiz şu anda. Lambayı açalım dedik.
Lamba aç dedik örneğin. Tabi siz daha iyi örnekler girebilirsiniz. Karanlık ortamları sevmem yazabiliriz. Karanlık ortamları sevmem. Bu cümleyi duyduğunda lambayı açacağını anlayacak artık. Tabi arkadaşlar biz 5'er tane veri giriyoruz. Bazen uyuşmayabilir. Siz ne kadar çok veri girerseniz o kadar daha iyi olur. Bunu da bir kez daha hatırlatayım. Karanlıktan seni göremiyorum diyebiliriz. Karanlıkta göremiyorum diyebiliriz. 5 tane lambayı aça ekledik. Şimdi lamba kapata ekliyorum. Yeterli ışık var zaten diyebiliriz. Yeterli ışık var diyebiliriz. Bu da lambayı kapat anlamına gelebilir. Lambayı kapat diyebiliriz. Lambayı kapatalım diyebiliriz. Lambayı söndür diyebiliriz. Veya en sonunda da gündüz oldu diyebiliriz. 5 tane de bunun için yaptık. Şimdi bir de kapımız vardı. Kapı için düşünelim. Kapıyı aç. Yani kapı açılması için gerekli olan metinler ne olabilir? Zil çalıyor olabilir. Zil çaldığında kapıyı açacağımız anlamına gelebilir bu. Kapıyı aç diyebiliriz direkt. Kapı çalıyor sanki diyebiliriz. Yani bir düşünce gibi yazabiliriz. Başka ne yazabiliriz? Misafir geldi diyebiliriz. Kapıyı açalım diyebiliriz. Beşer tane giriyoruz şu anda. En son kapı kapat olarak da 5 tane eklememiz gerekiyor. Kapı açık kalmış diyebiliriz. Kapı açık kalmış. Kapıyı kapat diyebiliriz direkt. Devam ediyoruz. Kapıyı kapatalım diyebiliriz. Misafirler gitti artık diyebiliriz. Soğuk oldu sanki diyebiliriz.
Bu gibi arkadaşlar 5'er tane ekledik. Siz bunların sayısını arttırarak veya daha düzgün kelimelerle oluşturabilirsiniz. Artık bizim projeye geri dön diyerek bu vermiş olduğumuz bilgileri, verileri makineye öğretmemiz gerekiyor. Öğren ve test et bölümüne tıklıyorum. Burada yeni makine öğrenim modelini eğitin diyor. Tıklıyoruz buna. Bu biraz sürebiliyor. Metin olduğu için çok da uzun sürmez arkadaşlar. Örneğin şu anda öğretmeye başladı. Bir dakikadan daha az bir süre önce diyor. Yani Türkçe'ye çevirdiğimiz için tam olmayabiliyor. Yani birkaç dakika sürebilir anlama geliyor buradan. Arada bir, yani çok uzun sürdüğünü düşünüyorsanız F5, yani sayfayı yenile diyerek de ne yapabilirsiniz? Kontrol edebilirsiniz. Biraz sonra da Scratch uygulamasında işlemimizi yapacağız. Evet, karşımıza geldi artık. Buraya herhangi bir şey yazarak testimizi gerçekleştirebiliriz. Eğer uygun olmadığını düşünüyorsanız tekrardan train bölümüne geçiş yaparak yeni metinleri eklemeniz gerekiyor. Örneğin bakalım. Hava soğuk desek acaba ne anlayacak? Kapı kapat. Bir önce sanki hava soğuk oldu gibi yazmıştık. Onu ne yaptık? Hava soğuk dedik. Aynı metne girmedik. Bir benzer metin girdik. Ne yaptı? Kapıyı kapat olduğunu anladı. Ne diyebiliriz? Karanlıkta kaldık diyebiliriz. Biraz bekliyoruz. Makinemiz kontrol ediyor. Lamba aç. Yani karanlıkta kaldıysak lambayı açacak. Bu şekilde arkadaşlar farklı kelimelerle de artık ne yapıyor? Makinemiz anlayabiliyor. Tabii biz 5'er tane örnek verdik. Arada bir düşebilir. Hatta şu anda 107 güvenli diyor. Daha yüksek sayılarda istiyorsanız sizin makineye daha çok veri vermeniz gerekiyor. Projeye geri dön diyoruz. Makine bizim için yeterli. Yapmak diyoruz. Buradan kazıma 3 olarak çevirmiş. Scratch 3 programında yapacağız. Şurada örnekleri de görebiliyorsunuz. Scratch 3'te aç diyorum. Tarayıcı üzerinde Scratch programını açıyor burada. Şimdi kuklalarımızı oluşturacağız ve kodlarımızı yazacağız. İlk önce kedi kuklamı siliyorum. Daha sonra kuklalar bölümünden çizim diyorum. Buradan da dikdörtgeni seçiyorum. Ve buradan siyah rengi elde etmem gerekiyor. Siyah rengi elde ettikten sonra, yani şu parlaklığı değiştirdikten sonra dikdörtgenimi şu şekilde çiziyorum. Bu benim lambam olacak. Konumunu da 0'a 0 olarak ayarlayabilirim. Buradaki x, y sayılarını değiştirerek. İsmimizde ne diyelim? Lamba diyelim. İkincisi bir kapımız vardı. Çizim diyorum. Kapımızı çizeceğiz. Bu sefer de kahverengi bir kapı yapmak istiyorum. Şöyle kahverengi rengi elde edeceğim.
Evet, kahverengi elde ettik. Şu şekilde bir çizim yapabilirim. Bir tane de siyah topuz olacak. Şu şekilde çizebiliriz onu da. Tabi arkadaşlar çizim yerine internetten görsellerini de bulabilirsiniz. Kapımızın da ismini değiştirelim. Şurayı kapı olarak yazıyoruz. Konumunu da ayarlayabilirsiniz istediğiniz gibi. Örneğin şu şekilde bırakabiliriz. Y'yi 0 yapabiliriz. Örneğin burasından olsun. Eksi 20 olarak değiştirebilirim. Bunlar tamamen sizin çiziminize bağlı konumlar. Şimdi iki tane kuklamız hazır. Yani evimizde iki tane aracımızı makine öğrenimi yardımıyla kontrol edeceğiz. Siz buna yeni araçlar da ekleyebilirsiniz. Dekorlar kısmına makine öğrenimi kodlarımı yazacağım. Buradan herhangi bir mesaj yollayacağım kapıma ve lambama. Bu mesajlara göre de ne yapacak? İşlem yapacak. Dekorlar içerisine geliyorum. Olaylardan yeşil bayrak tıklandığında diyorum. Ne yapacağız? Yeşil bayrak tıklandığında sürekli olarak benim takip etmem lazım. Yani makinenin beni takip etmesi gerekiyor. O yüzden sürekli tekrarla diyorum. Ve ne yapacak makine? Sürekli benim yazdığım metinleri takip edecek. Yani benim dıştan bir metin girmem gerekiyor. Onu da algılamalardan yapıyoruz. Adın ne diye sor ve bekle var. Bunu alıyorum. Tabi burada adımızı sormayacak. Ne diyecek? Nasıl yardımcı olabilirim diyecek. Nasıl yardımcı olabilirim diye sürekli olarak bize soracak. Biz de buraya yazdığımız metinlere göre ister kapıyı açacak, istersek de ne yapacak? Lambayı açacak veya kapatacak. Daha sonra artık koşulları kullanacağız. Tabi arkadaşlar bildiğimiz şekilde kullanmayacağız koşulları. Normalde koşullar nedir? Herhangi bir şeyin karşılığı olarak aynen yazmamız gerekiyor. Yani örneğin kapıyı aç yazdıysak buraya da biz kapıyı aç olarak yazmamız gerekiyor. Ama biz kapıyı sadece kapıyı aç diyerek açmayacağız. Farklı kelimelerle, farklı metinlerle açacağız. O yüzden burada etiketleri kullanmamız gerekiyor. Tabi bizim verdiğimiz cevapları makine öğrenimine yollayacağız. Orada makine anlayacak ve bizim etiketlerimizin hangisine uyuyorsa o işlemi yapacak. Operatörlerden eşittir alıyorum. Ne yapacağız? Makine öğrenimine geliyorum. Buradan label olanı alıyorum. Sol tarafa yerleştirdim. Tabi burada herhangi bir şey yazmayacak arkadaşlar. Biz ne yazdıysak, yani şu soruya ne cevap verdiysek onu yazacak. O yüzden algılamadan cevabımı alıyorum, buraya koyuyorum. Ne yaptık? Bizim cevabımız makine öğrenimine gitti. Makinemiz bunu anlayacak ve karşılığında neye uyuyorsa demiştik. Akıllı evden örneğin lambayı aça uyuyorsa ne yapacak? Lambayı açacak. Tabi bunda haber yollamam gerekiyor. Olaylardan haberini sal diyorum. Yeni haber diyorum. Bunu lamba için yapmıştık.
Lamba aç diyorum. Kopyalıyorum aynısını. Lamba aç değil de bu bizim lamba kapata uyuyorsa ne yapacak? Haberi ona göre yollayacak. Lamba kapat diyorum. Devam ediyorum. Lamba kapat değil ne olabilir? Kapı aç olabilir. Hemen yeni haber diyoruz. Kapı aç diyorum. En son bir tane daha kapı kapat için kullanacağız. Evet. 4 tanesini oluşturduk arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bu haberleri alacağız ve işlem yapacağız. Lambaya geliyorum. İlk önce lambam. Şu arkadaki siyah alan benim lambamdı. İstersek bunu şöyle yapabiliriz. Yeşil bayrak tıklandığında ne yapalım? İlk önce bir aydınlık olarak, yani böyle tam siyah olmasın da biraz loş ortam olsun. Renk etkisini yap diyelim. Tabi renk etkisini değil, hayalet etkisini kullanacağız. Örneğin hayalet etkisini 50 yap. Tıkladığımda lamba kapalı bu şekilde olsun. Aç dediğimizde de komple beyaz olsun. Şimdi gelelim kodlarımızın diğerine. Olaylardan haberi aldığında diyorum. Lamba içerisindeyiz. O yüzden lamba kodlarını kullanacağım. Lambayı aç dersem ne yapacak? Hayalet etkisini 100 yapacak. Yani tam beyaz olarak değiştirecek. Not olarak da ekleyebilirsiniz yanına. Kopyasını çıkartıyorum. Lamba kapat diyorum. Yine tekrardan 50'ye alabiliriz. Kapıya yazacağım şimdi aynısını da. Geliyorum buraya. Kapı haberini aldığında diyeceğim. Kapı aç haberini aldığında. Şu an kapalı konumda diye düşünüyoruz. O yüzden birazcık sağ tarafa kaydırmamız gerekiyor. Geliyorum buraya. Bir saniyede hareket etmesini istiyorum. Bir saniyede ne yapsın? Örneğin 20 konumuna gelsin. Yani 40 birimlik bir hareket yapsın. Kapıyı kapat haberini aldığında ne yapacak? Tekrardan eksi 20 konumuna gelecek. Bunun da yine yeşil bayrak tıklandığında başlangıç konumunu ayarlayabilirsiniz. Hemen bir testimizi yapalım. Tıkladık yeşil bayrağımıza. Lambamız kapalı, kapımız kapalı şu anda. Hemen bakalım bir. Lamba aç dedim. Ne yaptı? Lambayı açtı. Ne diyebiliriz? Gündüz oldu desek. Öyle bir şey yazmıştık galiba. Gündüz oldu dedim. Lambayı kapattı. Farklı şeyler de deneyebilirsiniz. Ne diyebiliriz? Karanlıkta duramam diyorum örneğin. Bakıyoruz anlıyor mu? Şu an arkadaşlar bunu algılayamadı. Çünkü biz beşer tane bilgi girmiştik. Bazılarını algılıyor, bazılarını algılamayabiliyor.
Karanlık yazsak direkt. Gördüğünüz gibi ışığı açtı karanlık dediğimizde. Şimdi bir de kapıya bakalım. Kapıyı aç diyorum. Ne yapıyor? Sağ tarafa doğru kapıyı birazcık açtı. Misafir gitti diyorum örneğin. Anladı mı? Anlamadı arkadaşlar. Misafirle ilgili bir kelime yazmıştık ama aynısını açta da yapmıştık. Birbirine karıştırabiliyor. Misafir gitti galiba desek. Evet, şu an kapıyı kapattı. Gördüğünüz gibi biz 5'er adet veri girdik. O yüzden bazılarını anlıyor, bazılarını anlamıyor. Ama temel mantık bu şekilde arkadaşlar. Siz daha çok veri girerseniz daha çok anlam oluşturabilirsiniz. Kapımız açılıyor, kapanıyor. Lambamız açılıyor, kapanıyor. Lambayı kapatabiliriz. Gece oldu yazıyorum örneğin. Bakıyoruz, anlamadı. Lamba açık kaldı desek. Bakalım, öyle bir şey yazmamıştık ama anlayacak mı? Onu da anlamıyor. Lambayı kapatsak mı diyorum. Evet, lambayı kapatıyor. Bu şekilde arkadaşlar lambayı aç, lambayı kapat, kapıyı aç, kapıyı kapat gibi komutlarımız gerçekleşiyor. Dediğim gibi bu uygulamayı siz evinizdeki diğer araçlarla da yapabilirsiniz. Bu uygulamamız bu kadar. Gelecek örneklerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.